Aferin sana. Oley, hadi başlayalım. Şimdi araba... Yok, araba kaza yapmadı şu an. Arabalar standına geldi. Hızlı vur, hızlı. Hayır öyle. <laughs> Annem nasıl vuruyorsun? Güzel vur hadi. Evet, ekskavatör yine ne yapıyor? Ha Yiğitciğim? Ekskavatör taksiyi taşıyor yine. Aa, düşürdü. <coughs> Taşıyamadı mı ekskavatör anneciğim? Bravo sana.
Çocuğum.
Efendim. Tamam, ekskavatör onu taşımasa da olur. Sen onu getir hadi yerine. Hadi sen getir yerine. Yiğit. Oo.
Gördüm. İki yaptım.
Ekskavatör, evet, aferin sana. Ekskavatör ne iş yapar Yiğit Ali'ciğim? Hı? Vay, ne kadar güzel. Yerden kumları alıyor değil mi öyle?
Hı.
Evet. Oo.
Ama dedi.
Bu defa gerçekten araba kaza yaptı. Araba gerçekten kaza yaptı oğlum. Oo. Yiğit ne yapıyorsun? Oo, ekskavatörü gören var mı?
Var.
Nerede?
Nerede?
Yerde mi? Hadi getir o zaman.
Nerede?
Koş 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 koş. Bak, ver. Ver anneciğim, bana ver. Aferin sana, hadi git ekskavatörü getir anneciğim. Evet. Aferin sana.
Oo, ekskavatör resmen gitti. Gitti. Nereye gitti anneciğim? Orada mı? Oo! Yaşasın. Hadi bu tırı toplayalım mı artık? Evet, şimdi tırı toplayalım bence artık. Hop. Katlayalım. Ve kapağını da kapatalım. Oley. Evet. Tırımızı da şöyle topladık. Yiğit, sen ne yapıyorsun hala orada? Hı? Evet, ekskavatörle oynamaya devam. Peki tır gelsin yanına. Hop. Aa. Arabaları böyle koydun. Ekskavatör onlara mı çarpacak? Çarpmasın. Oo.